Yapay zekanın bugün var olan insan gücünün yerine alıyor olması. Bunun en büyük, yapay zekanın en fazla aldığı sektör finans sektörü. Özellikle finans sektöründe müthiş bir yapılanma söz konusu. Tahmin edemeyeceğiniz derecede bir değişim söz konusu. Ama bu sadece bunda değil, eğitim dünyasında da var. Neler değişecek? Bir, bakın yapay zekanın değiştirdiği konum şu. Bir, teknolojinin kendisini değiştirecek. Teknolojide inanılmaz büyük bir değişimle karşı karşıyayız. İki, enerji değişecek. Yeşil enerjilerin kullanımı var. Bankacılık değişecek, tıp değişecek, ofisler değişecek ve tabii ki eğitim değişecek. Düşünün, Finlandiya'nın nüfusunun yarısı Nokia'da çalışıyor, diğer yarısı ise öğretmen. Öğretmen ve eğitimde müthiş değişim olacak. Büyük bir işsizliğin, beklenen işsizliğin ana sebeplerinden biri de bu. Bu anlamda o yüzden gençlerin ciddi olarak hazırlandırılmaya ve yapılandırmaya ihtiyacımız var. E-ticaret değişecek. Bakın bugün bütün AVM'lerdeki tüm var olan mağazacılık sistemi tamamen değişmiş oluyor. Bugün düşünün, AVM'lerde çalışan birçok öğrencim var. Üniversite öğrencisiyken gidip AVM'lerde de aynı zamanda geceleri işte ders sonrasında işte atıyorum 6'dan 8'den sonra kalan öğrencilerim vardı. Bütün bunlar büyük bir değişimle karşı karşıya kalacak. Türkiye bugün e-ticaret siteleri açısından da 4. ülke bakıldığında. Daha da önemlisi eğitime bakalım. Eğitim anlamında değerlendirelim. Bakın yine Dünya Ekonomik Forumu'nun vermiş olduğu bilgiye göre 5 yıl içinde sevgili aileler, sevgili gençler, OECD yani gelişmiş olan ülkelerde yaşayan gençlerimizin 200 milyonu bu 5 yani 2025'e kadar 5 yıl içinde üniversitelerin kapısına gelecek. Ancak bunların 100 milyonu üniversiteye kavuşabilecek. Fakat bu üniversiteye giden öğrencilerin de ancak %28'i, buyurun bakın %70 diye kullanıyor. Bu insanların da %72'si blended yani online eğitim içinde olacak. Sadece %28'i yani şurası, sadece burası değerlendirildiğinde, sadece burası şu kadarcık kısa kısmı değerlendirildiğinde bakın şu kadarcık alanı, sadece şu kadarcık alanı yüz yüze eğitimle karşı karşıya kalacak. O yüzden eğitim sektöründeki insan grubu değerlendirme açısından bakıldığında ne kadar büyük bir değişimle karşı karşıya kaldığımızı siz düşünün.